Buyurun başkanım.
Kıymetli basın mensupları, ben 2019 yılı seçimlerinde gerek Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylemi tüm Türkiye genelinde olan özellikle üzerine vurgulayarak şey yaptıkları bir konu vardı. Çalışan işçilerle ilgili. Kimsenin hakkını yemeyeceğiz. Bütün işçiler, çalışanlar devam edecek dediler. Fakat akabinde bu sözlerin arkasında durmadılar. Cumhur İttifakı'na mensup olan unsurlarımızı teşkil eden Adana'da 5000'e yakın insanı çalışmayarak karşı diyerekten işten çıkarttılar. Yani akıl işi olmayan bir şeyi yaptılar. Döndüler arkasında siyasi paylaşım yapıyor dediler. Farklı şeylerle işçi çıkartmaya başladılar. Önce bir defa bunlar adaletli olması gerekir, düzgün olması gerekir, namuslu olması gerekir. Başkanımın bahsettiği konunun haricinde seçim döneminde Cumhur İttifakı mensubu olup veya da taraftarı olup belediyede, Adana Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan arkadaşlarımıza zulüm uyguluyorlar. Sürüyorlar, işten çıkartmayla ilgili psikolojik baskı uyguluyorlar. Bu yapmış oldukları şey çok doğru bir şey değil. En kibar şekliyle söylüyorum, ayıptır. İnsanların namusu ve ekmeğiyle oynamak insanların her türlü tepki göstermesine neden olur. Ben buradan lafı çok uzatmadan Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeydan Karalar'a sesleniyorum. Adana'da Cumhur İttifakı'nın elemanlarını çıkartmayla ilgili yapmış olduğunuz çalışmaları kınıyorum. Bunları bir an önce durdurun diyorum. 10 ay sonra zaten gideceksiniz diyorum. Ama 7-8 ay sonra yapılacak seçimlerde Cumhur İttifakı mensuplarına yapmış oldukları işten çıkartma ve baskı ve zulüm karşısında kendisine şunu söylüyorum. Adana'da, Adana sokaklarında bir Cumhur İttifakı mensubuna yapmış olduğu zulümleri bırakmayız. Adana sokaklarında gezemeyecek duruma gelir. Adana halkı demokratik şekilde <clears throat> en sert tepkisini verir. Ondan dolayı Allah rızası için adaletli olsunlar, ekmeğinin peşinde koşanlara, namusuyla çalışanlara dokunmasınlar. Siyasi ayrımcılık yapmak ayrı bir şey, insanların ekmeğiyle oynamak ayrı bir şey. Eğer Adana sokaklarında siyaset yapmak istiyorsa, vatandaşın tepkisini almak istemiyorsa, kimsenin ekmeğiyle oynamasın, belediye başkanlığı görevini yapsın. Daha sonra da Adana sokaklarında gezemediği zaman, gezdirilmediği zaman da niye böyle oluyor demesin diyorum. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Evet. Çok kıymetli arkadaşlar, hepinize ben çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyoruz. Hayırlı günler diliyoruz. Sağ olun.
Sağ olun.